iki bin yirmi beşin ilk haftasından merhaba. Yalova Belediyesi olarak sürdürdüğümüz çalışmalardan sizler için kısa bir kesit hazırladık. yetmiş yedi saniyede bir haftanın özetiyle karşınızdayız. Birbirimize çok daha fazla destek olacağız. Sevgiyle, mutlulukla ve umutla hoş geldin iki bin yirmi beş. Regaib Kandilimiz mübarek olsun. İstihdam ofisimiz aracılığıyla iki yüz elli vatandaşımız iş sahibi oldu. Asfalt yollarımızda bakım onarım çalışmalarımız devam ediyor. Her koşula hazır bir Yalova için çalışıyoruz. Kültürel mirasımıza bakım onarım yapıyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığını ve tüketici haklarını koruyoruz. Çocuklarımıza ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederiz. Çocuklarımızın gülen yüzleri en büyük motivasyonumuz.